Sonra dedi ki benim dedi o çamurdan iki elimle yarattım o insanı diyor, ona ruhumdan üflediğimde hepiniz ona ne yapacaksınız? Secde edeceksiniz dedi. Bakın yani Cenab-ı Hak yarattığı Adem Aleyhisselam'a meleklere ne yaptı? Secde ettirdi. İnsana secde edilmez. Burada yani secde Allah'a, ona ne var? Ona selamlama secdesi denir. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Bütün melekler ne yaptı? Biz onlara dedik ki secde edin, Adem'e secde edin. Bütün meleklerin hepsi secde etti. Ancak şeytan, iblis ne yaptı? İblis secde etmedi. İlla iblis eba vestekbara ve kâne minel kafirin. Secde etmeyerek kafirlerden oldu. Cenab-ı Hak sordu ona. Ey iblis, neden secde etmedin? İki elimle yarattığım bu kuluma neden secde etmedin? Bak bunlar bizim için ölçüdür. Yani bunları biz kendi kendi hayatımızda da kullanalım. Bir insan bir hata ettiğinde hemen cezasını vermeyelim. Yetkiliysen önce bir karşına al. De ki sen bunu niye yaptın? Bu ayet gelsin aklına. Efendim mesela ya da çocuk bir hata yaptı. Oğlum kızım bunu niye yaptın? Önce bak hemen kovmadı ya sen neden böyle yaptın diye ona soruyor. Diyor ki ey iblis, yarattığım bu insana seni secde etmeden engelleyen şey nedir? Diye önce buna soruyor. Hemen biz ceza kesiyoruz. Öyle bir şey yok. Yani önce bizim de hayatımıza bunlar inşallah girsin. Sonra dedi ki ya Rabbi ben sen beni dedi ateşten yarattın. Bunu çamurdan yarattın. Ben bundan daha daha değerliyim, daha üstünüm dedi. Ben bu insana secde edemem dedi. Cenab-ı Hak da ona bulunduğu noktadan in dedi. Sen dedi kovulmuşlardansın. Sonra dedi ki ya Rabbi bana tekrardan dirilme gününe kadar müsaade et. Senin bu kullarını ihlaslılar hariç hepsini senin yolundan alıkoyacağım. İhlaslılar hariç. Allah bizi ihlaslı eylesin inşallah. Allah-u Teala yaptığımız amellerimizi ihlaslı eylesin. İhlaslı, samimi, güzel bir Müslüman eylesin inşallahurrahman. İşte tabi e, muhterem kardeşlerim, ilk düşmanlık şeytan, şeytan Adem Aleyhisselam'a Böyle secde etmemekle ilk baş kaldırış ve insan ile düşmanlığı ne yaptı? Başladı. Ne zamana kadar? Bu ne zaman? Ta işte ölene kadar şeytanla devamlı neyiz? Mücadele halindeyiz. Şeytanla devamlı mücadele halindeyiz. Ee, Cenab-ı Hak bize bu konuda yardım eylesin inşallah. Bu konuda da bize ilim versin inşallah. Şeytanla mücadeleyi bırakırsak neuzübillah kaybederiz. Ya şeytanla hocam ben zaten görmüyorum ki nasıl mücadele edeyim diyeceksin. Ya namaz kılmıyorsan zaten şeytan seni ne yapmış? Tek eline almış. Haramlardan kendini sakındıramıyorsan demek ki şeytan seni kontrolüne almış. Ya camide şeytan olur mu? En çok zaten camide şeytan olur. Yani camide şeytan olmaz mı? Şeytan zaten camidekini çıkarmak ister. Adam zaten yoldan çıkmışsa onunla fazla uğraşmaz. Adam dinden çıkmış, dinsiz olmuş, ateist olmuş, deist olmuş. Efendim onunla fazla uğraşmaz. O zaten yoldan, yoldan çıkmış. Önemli olan kime vesvese verir? Efendim imanı olan kişiye vesvese verir. Kalbimde devamlı vesvese oluyor diyorsan, efendim böyle durumlar varsa bil ki sende kuvvetli bir iman vardır. Yeter ki sen o vesveseye kulak asıp da şeytana uyma.